Elips Televizyonu olarak sokak röportajlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün Ulus'tayız ve burada bulunan vatandaşlara olası bir erken seçim durumunda oyunuzu Ekrem İmamoğlu'na mı yoksa Recep Tayyip Erdoğan'a mı verirsiniz diye soracağız. Ekrem İmamoğlu'na mı verirsiniz, Recep Tayyip Erdoğan'a mı?
Ekrem İmamoğlu'na.
Neden?
İşte. Bağlılığı görüyorsun ondan.
Seçim olursa Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan tabii ki. İmamoğlu şu anda biliyorsunuz yargı süreci var hapishanede. Erdoğan'la istikrara devam deriz tabii ki.
Erken seçim olursa Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Neden peki?
Ya 20 seneden beri yaptığını görüyoruz. Yani haksızlık olmaz mı? İmamoğlu kim ya? Dünkü zibidinin biri. Kim o?
Ne soruyorsunuz?
Erken seçim sorayım mı size?
Tabii erken seçim gelsin. Evet. Evet, erken seçimi istiyoruz. Çünkü niye istiyoruz? Devlet zor durumda. Erken seçimi istiyoruz. Bu yaşlılar niye sokakta? Karılar evden gönderiyor, ekmek yok. Simit yiyorlar ya. Vallahi simit yiyorlar. Sabahleyin 7'de çıkıyorlar, simit yiyorlar. Benim babam dahil. Sabah hanımı evde. Ya diyorum kahvaltı yap evde. Niye kahvaltı yapmıyorsun? Diyor ne yapayım, para yetmiyor. Geliyor burada simit yiyor. Akşam 7'de de eve gidiyor. Niye? Yok bir şey yok. Erken seçimi istiyoruz.
Olursa peki kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek ister?
Kim olursa ona verecek. İlk önce ona verecek. Bundan bir kurtulalım.
Kim olursa ne?
Kim olursa.
Kim olursa.
Vallahi bizim köydeki çobanı getirsek çobana vereceğim.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Yo, İmamoğlu tabii. Tabii İmamoğlu.
Tamam, teşekkür ederim.
Bazı insanları cebri içeriye atmışlar. Yeter. Bir çıksın dışarıya çıksın.
Şuna verelim, şu çıksın.
Size sorayım. Erken seçim olursa Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Ben İmamoğlu'nu da sevmiyorum. Erdoğan'a vermeyeceğim. Selahattin Demirtaş bizim için tek geçilmez. Selahattin Demirtaş. İmamoğlu o da aynı Tayyip'in aynı versiyonundan geliyor. Yani Karadeniz kökenli Tayyip'in aynı versiyonu. Gücün yanındalar. Güce tapanlara vermeyeceğiz artık. Halkın yanında olanlara vereceğiz. Selahattin Demirtaş ve benzeri. İlla şart değil ama Selahattin Demirtaş olursa bir Selahattin Demirtaş, bizim için başkası yok. Tayyip Erdoğan'la İmamoğlu bizim için aynı muattelle sahipler yani. Gücün yanındalar.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Ya İmamoğlu hırsızın teki, Tayyip illaki. <laughs> Yok değil ya.
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz kime verirsiniz?
Evet, şimdi ben kime vereceğim, doğru söyledin. Şimdi bundan Tayyip Bey'den, Başkanımız Erdoğan'dan başkası gelirse daha mı iyi olacak düşünüyorlar. Türkiye daha kötüye gidecek. Ölene kadar Tayyip diyoruz ve de Tayyip'e vereceğiz. Biz Tayyipçiyiz.
Erdoğan'dan başkasını vermem ki zaten. Onlar birbirine kavgayı bitirsinler bir. Devamlı savaş içerisindeler, birbirine savaşıyorlar. Dövüşüyorlar. Bunlar da hayır gelir memlekete.
Gelir mi? Soruyorum sana. Bu insanlardan hayır gelirse hayır gelirdi.
İstanbul'u yok ettiler, yok.
Ya ne yok etmesi lan, Allah'tan kork lan, Allah'tan lan.
Siz kime verirsiniz?
Lan Allah'tan kork.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Biz cumhuriyetçiyiz efendim, cumhuriyet yaşasın Mustafa Kemal Atatürk. Bu toprakları, bu vatanı bize emanet eden bizzat Mustafa yaşasın Mustafa Kemal Atatürk. Ondan başkası var mı efendim? Memleket mahvoldu, ekonomi battı gitti. Daha ne istiyorsun? Gelmişsiniz bir simite tarih. Hala da savunuyorsunuz ya. Bir değişiklik şart. Ülkeye değişiklik şart. Tabii şarttır ya, şart şart.
Tayyip başımızda Tayyip, Allah başımızın eksik gitmesin. Tayyip gitsin milletimiz.
Bunlar makarna yiye yiye zihniyetleri çalışmıyor bunların.
Başımızı açtırdılar mı? Ya makarna niye yemiyoruz?
Bunlar makarna, bak simit var mı?
Başımızı açtılar camileri.
Bir 100 lira bak, bir aç aç aç.
Camileri var ya, kapattılar camileri.
Kim kapattı?
He.
Kim baştaydı? Kim baştaydı?
Gelenler, gelenler.
İki gözün kör olsun senin.
Senin gözün kör olsun.
Kim baştaydı camiyi kapattı?
Senin gözün kör olsun. Tayyip
Kim baştaydı? Lan kim baştaydı?
bizi var ya, bizi indiremeyecek, indiremeyecek.
Lan kim baştaydı? İki gözünüz kör olsun.
Vurma, vurma, vurma.
Lan kim baştaydı?
Vurma.
Kim baştaydı? Kim?
Vurma, başımıza ne indiremeyeceksin.
Başında kim vardı?
İndiremeyecekler, hadi güle güle güle.
Ya şuna bir bak ya.
Erken seçim olursa Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğanoğlu, İmamoğlu nerede? Hapiste yatıyor adam. Ben onları düşünmüyorum. Sağlık Bakanlığı'na söyleyin de şu hastanelere bir baksın. Şu gençlerin hepsi o hastanelerde perişan duruyor. Onlara baksın. Bak şu gençler var ya, hepsi orada zopa yiyorlar.
Peki. Erken seçim olursa Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Hadi. Ben zopa yedim bak kafa kırıldı.
Kim attı sana sopayı?
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Hastanenin adamlar.
Hangi şey?
YouTube kanalıyız, internet kanalı, televizyon değil.
Televizyon, internet.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu sattı, sattı, çöktü.
Peki. Peki sağ olun. Size sorayım Erdoğan.
Ben oy kullanmıyorum ya.
Neden?
Bir sevmiyorum partileri de ondan dolayı kullanmıyorum yani. Kim gelirse gelsin. Bit.
Bundan sonra o yok.
Kime?
Erdoğan'a oy yok. Neden yok? Seyyanen zamı verdi memura. Ben emekli memurum, bana niye vermedi? Yok, o yok.
Suyu bedava edeceğim, kartı bedava edeceğim diye diye çaldılar, çırptılar, daha gelmeden cezaevine düştüler.
Haber olsun, o yok.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Ben kararsızım.
Kıyaslanmaz bile.
Ya hırsızı eşkıya mi verelim yavrum?
Erdoğan
Hırsızı eşkıyaya mı verelim? İmamoğlu kim ya?
Erdoğan diyor.
İlla ki Erdoğan bak.
Kıyaslanması bile hata ya.
Ben bir de askerim. Git de uçaklarımızı, silahlarımızı bir gör. Heh, bir de gaziyim ben. Onun için Allah başımızdan eksik etmesin, ben madalyalı askerim. Heh, komutanım. İmamoğlu 3 günlük hırsızı başımıza bela ediyorsunuz ya. 74'te G3'ü Amerika elimizden alıyordu. Amerika parayla aldığımız silahı bizden geri alıyordu. Gidiyorsunuz daha hırsız eşkıyanın lafı ne diyorsunuz ya?
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Tabii ki İmamoğlu. Yıllardır Erdoğan'a verdim. Yıllardır Erdoğan'a attım ama yanlışı da savunmamak lazım değil mi? Madem öyle İmamoğlu'nun hiç suçu yoksa açıkça millete göstersin öyleyince.
Mahkemede açıkça millete göstersin. Yıllardır Erdoğan'a attım bak, yıllardır, ama yanlışı da artık savunmayalım ya.
Tayyip dış devlete avuç açmıyor ya, masaya vuruyor ya, otoriter onun için istemiyorlar. Gelecek başa, merak etmesinler, gelecek. En büyük Tayyip.
Peki. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu, İmamoğlu, İmamoğlu.
Erdoğan da yalnız Erdoğan yaş emeklileri çok şey yapıyor, mağdur bırakıyor.
İmamoğlu kardeş, İmamoğlu.
O yüzden Erdoğan değil.
Emekliyi ağlattı be.
İmamoğlu mu peki?
Hayır.
Kim peki?
Emekliyi mahvetti hemşerim.
Boş atacağım. Kim kazanırsa kazansın.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Şu anda emekli çok sıkıntı durumunda. 16 milyon 17 milyon maaşla böyle geçinilmez. Bir emeklinin...
Gidin, gidin oraya. Lan bunlar hepsi hırsız. Bunlar hepsi hırsız.
Kim hırsız?
Lan bunlar hepsi hırsız.
Beyefendi konuşsun gidiyor.
Düzenli konuş. Bir milletvekilinin maaşı 250-300 bin lirayken bir emeklinin maaşı 17 bin liraya gerçekten hükümet olarak, Cumhurbaşkanı olarak yani bu vicdana yakışmıyor. Emekliler gerçekten şu anda aç. Ya emekliliği kaldırsınlar ya milletvekili maaşlarını da 16 bin liraya 20 bin liraya düşürsünler. Adam yandaşlar yanda 3-4 yerden maaş alanlar var. Yani yazık bu ülkeye, yazık yani. Biz burada yani parti konuşmuyor. Yani biz burada Çalışma Bakanım. Kendi başına karar verme. Bak iş grubu katılmıyor, öbürü katılmıyor, sendikalar katılmıyor. Tek kelime Cumhurbaşkanı'nın ağzında. Sayın Cumhurbaşkanım söyle en ufak en az 30 bin lira yap emekli maaşını. Yani gerçekten yazık, şu insanlara yazık. Yani bir insan, bir emekli insan bir lokantaya girip de hanımıyla bir kıymalı yiyemiyor, bir döner yiyemiyor. Kemal Sunal'ın filmi gibi anca camdan bakıyor. Gerçekten bu filmler doğruymuş yani.
Ben vereceğim bu sefer. Ben Tayyip'e vereceğim.
Vallahi kime verirsek biz parti konuşmuyor.
Ben vereceğim. Sizi inşallah daha perişan olur. Daha perişan olur. Şimdi mi az kaldınız?
Bizim İmamoğlu da Hayır.
Şimdi mi az kaldınız? Şimdi mi az kaldınız? Ha? Şimdi de ben vereceğim. Sizi perişan edeceğim. Sizi
Hayır.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden?
Neden? Erdoğan biliyorum başımıza neler getirdi. Her şeyi getiriyor yani. Evlerin kiralarını yükseltti. Her şeyi yükseltti yani. Ha, görüyorsun işte vatandaşın halini. İmamoğlu'nu attı suçsuz yere bir de içeriye. Sanki kendi diploması var gibi. Olur mu yani? Tabii ki kendi diploması var mıydı yani? Kendisi her şeyi her altı karıştırdı. Her altı yaptı. Ondan sonra da yok İmamoğlu şunu yaptı, yok İmamoğlu bunu yaptı. Herkes çalıyor. Hangisi çalmıyor? Başa geldiğinde iyi mi yaptın yani? Ne yaptın? En azından evi yaptın 20 milyar ya. Asgari ücret zaten ne kadar ki? Vatandaş duvarları mı kemirsin? Düşünün bir de bunun çocukları vardır 3-4, evinin geçimi, okulu, şunu bunu. Asgari ücreti veriyorsun bu kadar. Evin kirasını yapıyorsun 30-40 milyar.
Halimiz burada, doğalgaza zam, her şeye zam. Aa, yılbaşı geliyor mesela şimdi, gözümüzü açacağız. Akşam yatacağız, sabah zamlarla uyanacağız. Bakalım nelere zam gelecek. Bu.